Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir bacılarım. Yıldız bacınızı da soracak olursanız Yıldız bacınız da iyi. Bugün ne yapacağım? Aslında bugün var ya, yemek yapmayacağım. Yemek yapmayacağım derken dolapta pilavım var. Dolapta geçen gün yaptım. Dün yemedik zaten onu. Dün tost yemiştik. Taze fasulyeli patates yemeğim var. Çorbam yok. Çorba yapacağım. Bir de oğlan pilav yemiyor ya, büyük olan Nevzat. Onun için biber dolması yapacağım. Hatta var ya, bunu tam 2-3 hafta öncesinden aldıydım herhalde. Ne zaman aldığımı hatırlamıyorum bile. Unuttum. O kadardır duruyor dolapta ama hiç çürümemiş, hiçbir şey olmamış. Bunları dolduracağım şimdi. Hatta ona dedim ki Nevzat dedim biber <laughs> dolması yapacağım dedim. Diyor ki yoğurt da var mı anne? <laughs> Yoğurtlu seviyor ya. Güzel oluyor ama ortasından şöyle ikiye yarıyorsun. Arasına yoğurt güzel oluyor. Bacılarım vallahi dün gerçekten keyifli bir gün geçirdim diyebilirim. Yorucu ama çok çok keyifli bir gündü. Allah'ıma şükürler olsun. Hatta bir tane takipçim de yazmış, Özlem Gök. O da kız sinek sen nereden girdin yine içeriye? Özlem Gök diye bir tane takipçim yazdı. O da buralardaymış, yani Zonguldak'taymış. Hatta ben sosyete pazarında şeysi bol olsun, dur bulguru bol olsun. Sosyete pazarında video çekerken geçişmişiz. Ama selam verememiş. Yanında arkadaşı varmış. Ama dedim niye dedim selam vermedin dedim. Keşke tanışsaydık dedim. Eğer beni öyle buralardaki tabii takipçilerim için söylüyorum. Eğer beni görürseniz yollarda falan bak selam vermeden geçme, ne oldu mu? Tanışırız ne güzel. Siz beni görüyorsunuz ama ben sizi hiç göremiyorum. Hani bilmiyorum. Hani kim nereden izliyor ya da nasıl birisi diye. Hatta dün Nuray Bacım'la tanışmamız gerçekten güzel oldu. Yani çok memnun oldum. Yani şimdi böyle biraz hani kameraya boş boş konuşuyormuşum gibi oluyor ama hani böyle gerçekten hani nasıl diyeyim sana, tuhafıma da gidiyor. Hani karşımda kimse yok, konuşuyor ama ne bileyim yani valla eğer dediğim gibi yollarda görürseniz beni selam vermeden geçmeyin, oldu mu? Hediyelerimi de beğenmişsiniz. Allah razı olsun. Abdullah'ın yaptığı bana şey için, iplerim için yaptığı rafı da beğenmişsiniz. Ayrıca kapıya bir tane de şey geldi. Masa geldi. Masanın dış profili tamam. Üzerinin tahtası şey yapılacak. Onu da hatta indirmişti aşağıya da, burada Ertürk Mobilya var. Oraya indirmişti üzerinin tahtası için, malzeme yokmuş. Ücretini falan vermiş. Onun da şeysi adını de malzemesi de geldikten sonra üstüne takılacak, daha güzel olacak. Ama sana dış profilini göstereceğim. Masaya da baya, baya yani güzel oldu. Böyle farklı şöyle çaprazlı şekil yaptı. Onu da göstereceğim birazdan. Dediğim gibi yemek aslında salata turşu koyarım ve boş ver. Bugün salata yapmayayım, turşu koyarım. Biber dolmamız var, pilavımız var. Taze fasulye yemeğimiz var, patatesli. Bir de çorba yapacağım dediğim gibi yanına. Aslında hiç çorba yapmasam mı? İpçakta. Valla çorba yapmasam belki daha iyi olur. Dur bakalım, ona karar vereceğim. Şu dolma biberini bir şeye oturtturayım da ben ocağa. Ondan sonra çorbaya bakacağız. Şu güzelce suyunu süzdüreyim.
Süzülmüyor kız. Aa, kız süzülsene. Heh. Çok azıcık bir şey kaldı. Süzülmüyor da. Heh. Tamam yeter. Şeyleri de ayırayım şunları. Ya bunu aslında ben kapağını bununla koymayı sevmiyorum da. Evde domates yok. Ne yapsam acaba? Kapağı da pek hoşuma gitmiyor benim bu. Bunun şeysi de yok. Sapı da yok. Neyle tutup çekeceğiz bunu? Allah seni dur. Şunlar güzel ayrılıyor da sapı varken onlar ayrılmıyor. Bunları da ayırayım, içine hazırlayayım, dolmamı yapayım. Kapıya çıkayım sonra şeye göstereyim. Masanın dış profilini göstereyim. Gerçekten güzel olmuş. Sen de beğeneceksin inşallah. Ay baksana. Toplasan 2, 4, 6, 8, 9 tane dolmalık biberim var ama ben tabii dünya kadar iç yapmışım. Şimdi bu içi diyorum artanını da ne zaman bak şey toplamıştım. Bu da belki de 2 haftayı geçti herhalde. Dolapta bu var bak. Üzüm bağı var. Acaba bunu mu sarsam ki? Islattım. Geri kalanını da onu sararım dedim. Ne kadar artık çıkarsa. Çünkü birkaç gün sonra demeyeyim aslında. Bir hafta sonra falan bir özel günümüz olacak. Onu da geciktirdik. Benim doğum günüm değil. Yanlış anlama. Öyle ben doğum günü falan kutlamayı sevmem. Özellikle kendi doğum günümü. Başka bir doğum günümüz olacak inşallah. Onun için onu da diyorum hazırlayayım, dolaba atayım da hazır olsun değil mi? Hazır işte sarılmışken. Aslında bu iç de ona pek salçası az bunun ya. Nasıl yapsam ki? Ama sarı vereyim. Bundan bir şey olmaz, ne olacakmış? Bağ yaprağını da sarı vermiş olurum bundan. Boş ver. Bir de ben bunu bak bu şey mesela bu dolma biberlerini hiç böyle şu kenarlarından delmiyordum. Böyle şu tarafı kuru oluyordu ya da ortası kuru oluyordu. Üstü yumuşak oluyordu. Bunu bana şey dedi, köyde yengem dedi. Kızım dedi bunu dedi şey koyduktan sonra dedi tencere koyduktan sonra şöyle bıçakla kenarını deliverdi ama bunun bıçağın ucu çok kalın. Veya bir şey yapar o da oradan içlerini çıkartır. Şurada küçük ince uçlu bıçağım var. Ondan şey yapayım diyorum. Bir de dolapta domates buldum. Yok dedim ya. Bahçeden topladığım domatesler varmış. Onlarla yapacağım. Ben sevmiyorum bunu kendi kapayla olunca. Domates olunca daha çok hoşuma gidiyor. Niye bilmiyorum. Çok da doldurmayacağım. Yoksa ağzına böyle taşıyor ya. Aynı yanardağ patlaması gibi. Onu da sevmiyorum. Ama hiç de elimin ayarı yok. Bunu şey de yapamıyorum ben. Az da dolduramıyorum. Ama şöyle yarı yarından yukarıda bırakacağım. Şişince anca denk gelir değil mi? Bunu da tencereye göre aldım. Bak kaç tane az önce saydım unuttum. 2, 4, 6, 8 tane mi kız? 9 tane. Tabii şu tencereye tam denk gelebiliyor mu? Böyle sayıyorum 9 tane. Fazla zaten yiyemiyoruz dedim ya.
Çok fazla düşmez Abdullah bunun üzerine. Bunu sadece biz şey yapıyoruz. İçine normal bildiğin içi gibi yapıveriyorum. Öyle kıyma falan koymuyorum. Ya daha doğrusu <laughs> aldım kıymayı yemeklere koyuyorum. Şimdi Abdullah bunu yemeye ya. Nevzat da bunu kıymalı pek hoşlanmadı, haz etmedi. O yüzden kıymaları yemeklere koyuyorum. Köfte yapıveriyorum. Ondan sonra bunu da böyle bu işle yapıyorum. Çünkü biz alışmadık. Yani annem hep bunu bu şekilde böyle içle yapardı yani. Hep tadı damağımız ona alıştığı için kıymalı pek ben şey yapmadım yani. Alışmadım, öyle de yapmıyorum hiç. Ama bugün yapacağım. Belki de beğenirler değil mi? Güzel olur bence. Dur bakayım şunu az daha koyalım. İşte elimin ayarı yok. Bunu çok dolduruyor. Bu da dedim ya yanardağ gibi böyle patlayıveriyor. Kız yoksa bu da mı az gelecek? Yok, bir tane şuraya koydum mu tamam. Olmadı bir tane patates doldururuz. Bir şey olmaz. Değil mi? Birazdan sana masaya göstereceğim dış profilini. Bakayım beğenecek mi? Ta o boyanacak. Ta çok rutuşu var onun. Hemen öyle görünce çirkin mirkin deme oldu mu? Kocam yaptı onu bak ha. Tamam mı canım benim? Heh. Bak, baksana dünya iç arttı. Büyük ihtimal şunları haşlayıp hemen onları da sarı vereceğim. Şunun hemen şöyle salçalı suyunu da vereyim. Ay dibinde bak topak kalmıştır. Onu da halledeceğim şimdi. Bunu hemen ocağa koyayım. Şu içten de artık ne kadar çıkarsa hepsini haşlayacağım. Bilemedin haşlanmışını atarım dolaba. Tencerenin kapağını kapatmamışım ya. Bunları da hemencik şöyle haşladım. Şöyle gel bakalım. Suyunu süzdüreyim. Dolma biber çoktan kaynadı. O pişiyor bir taraftan. Abdullah gelene kadar da bunu haşlayayım. Hemen şuraya alalım su geçe. Bak su geçe kenardaki karıncayı görüyor musun? Senin orada ne işin var? Şunlar da vardı. Kız bayağı da yaprak varmış ha. Bak şurası çürümüş, gördün mü? Dolapta o kadar durdu ki. Elim o kadar değmedi ki çürümüş. Burası da şey yapsın. Bu da hallolsun. Ben herhalde bir iş daha yapacağım. Allah Allah. Harç bitti yapı paydos olamayacak yani. İç bitti, şey getir, dış getir. Dış bitti, iç getir. Yani öyle olacak herhalde. Dur bakalım. Bu da tamam. Bunu da şöyle akıtayım iyice. Heh, ocağa da değdirmeden şöyle. Oh. Ekşili ekşili ne güzel koktu. Hı, bu da bitti. Ne?
Ya ne diyorsun? Masa bizim
Evet bizim. Onu göstereceğim birazdan teyzelere. Bak bak bak. Kırpı şeyde nereye geldi panda. Hadi dikkat et kuzum. Tamam.
Ya bu da geldi. Bunu da çek.
Hadi dikkat et. Onu da çektim zaten.
Kolye bağladım ben.
Bak bağlayıveririm ben, dur.
O kurtardı.
Bunu mu dövdüler?
Hı.
Aa ne zaman?
Dün önceki gün var ya. Dövdü.
Hadi görüşürüz kuzum, dikkat edin.
Yenge.
İyi hadi. Bak benim oğlumu dövmüşler, gördün mü? Kuzum seni dövdüler mi? Annem. Ay yavrum benim. Ben görseydim ne yapardım onlara? Ben görseydim onlara ne yapardım? Oy kuzum benim. Bak hayvan sıcaktan bayıla kaldı, şuna bak. Tüh.
Yaptığım içi bitirdim. Bu kadar da yaprağım kaldı. Bayağı da yaprağım var yine. Şu kadar da sarma çıktı. Bak bu kadar da dolma çıktı. Bunu hemen şimdi dolaba atacağım. Tabii bunu da saracağım tekrar. Yeniden iç yapacağım ama bugün değil. Bugün yeter. Bak şeyde biber dolmaları da gayet güzel oldu. Bak şöyle damlattım hemen. Bak ilk defa patlamadılar. İlk defa yukarıdan fışkırmadan güzel güzel pişiriyorlar. Çünkü yarıda bıraktım yani şeysini, <clears throat> iç harcını. Böyle ben bunu bazen <laughs> dolduruyordum ağzına kadar. Sonra bu tabii pat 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 yanardağ gibi patlıyordu. Ama sonradan alıştım. Elim de hiç aza gitmiyor. Hep içini fazla dolduruyordum ama bak bugün güzel oldu. İyi oldu, iyi. Bak şimdi bak bak. Bak. <laughs> Panda ya, panda ya. Ah kuzum benim, ah kuzum benim. Yakışıklı yavrum benim. Oy bak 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 teyzesi bak. Ay yavrum benim. Kuzum, kuzum ya. Ay kuzum. Bir tanem, bir tanem. Ah kuzum benim, ah kuzum benim. Oy benim yavrum benim. Şimdi bacılarım, eşimin yaptığı dış profil, şu anda masanın profili bu şekilde. Altına da şöyle şey koydu, ayaklar koydu. Bunu salona koymayı düşünüyorum, televizyonun altına. Televizyonun altındaki dolabı da mutfağa almayı düşünüyorum. Orada daha <laughs> çok işime yarar diye düşünüyorum. Panda ya dur. Panda. <laughs> Panda ya yerim seni panda, yerim seni. Neyse bak şöyle daha tabi bunun üzerine dediğim gibi şey gelecek. Böyle normal düz antrasit dedi herhalde Abdullah, siyah. Bak bu kenarları da böyle çapraz. Ay çok beğendim ben ama. Bayağı da kalın şeysi. Televizyonun altına koyacağım. Yemeği falan da dedik orada yeriz bak. <laughs> Ya of. Ya panda dur. Televizyonun altına koyarız dedim de orada da şey yaparız dedim. Yemek yeriz dedim. Panda ama huylandırıyorsun. Huylandırıyorsun ya. Eşek sıpası. Nasıl? Güzel ama değil mi? Tabii son halinde paylaşacağım sizle. Panda canımı yaktın. Dur. Son halinde göstereceğim size inşallah. <laughs> Hey yavrum.
Aşağı gelince bir insana yakınlaşmaya başlasın. <laughs> Hayırdır?
<laughs> Kuzu.
Nasıl şımarıyor bu?
Ay yavrum. Kuzum. Ah paşam benim. Ah paşam. Burayı beğenmedin değil mi? Şuna bak, aslan parçası.
15 gün daha idare et.
<laughs> Aslan parçası.
Alacağım seni. Bak buraya geldim daha soğuk.
Evet. Özlemiş Abdullah.
Ya.
Ay, ya bir şeyler uçuşuyor, fark ediyor musun?
He?
Sinek mi Abdullah bunlar? Bak ben sabahleyin geldim buradan, bacaklarımı hep mahvettiler. Sen de şey yapma. Sabah yemek verirken bacaklarımı vallahi hep mahvetmiş. Ya kaşı kaşı kaşı. Oh.
Alacağım ben bunu buradan ya.
Annem, annem. Kız bak fark ediyor musun kameranın önünden gidenleri? Küçük küçük böyle bir cins sinekler var. Ay benim yavrum, ay benim yavrum.
Hadi gidelim.
Büyüdü büyüdü teyzesi kocaman oldu. Şeylere de kedilere de verdik de yukarıda mama, bak onları da göstereceğim sana. O şey olan erkek olan bugün hiç görünmedi.
Orada ya.
Hayır o şey Abdullah, bu dişi olan bu ikisi. Erkek olan hiç görünmedi. Dur bakayım geldi mi acaba? Çağırdım ama. Bak gene yok. Gördün mü? Pis, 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 pis.
Kırpık yok ki.
O herhalde annesinin yanında. Masa gitti. <laughs> Az önce masaya göstermiştim ya, masa gitti, onu görümceme verdik. Çünkü bizim buraya <clears throat> salona şeye koyacaktık onu. Televizyonun altına koyarız dedik ama oraya çok büyük geldi bacım. Biraz daha ufağını yapacak Abdullah bana. Onu görümceme verdik.
Şey yapacağım sana.
Şenur'a. Ne paşa?
TV ünitesi yapacağım.
Aynen TV ünitesi falan yapacak Abdullah bana. Onların hepsini göstereceğim size. Ya şuna baksana. Ya bu ne tatlı, bu ne güzel bir şey ya paşam benim. Aslan parçam benim, aslan parçam.
Şey aldın mı?
Şurasına bir şey gelmiş. Heh, aldım. Bir tane daha var. Dur. Pıtrak gelmiş bir yerden hayvanın sırtına. Acaba kim bilir o burnunu nerelere sokuyorsun da. Gelip baba bak nasıl koşa koşa geldi bak. Dur oğlum dur dur evladım. Dur alayım şunu da. Alamadım ya. Yavrum sen sağa sola bakacağına yesene. Ay canı da yanacak tüh neyse. Birazdan alırım. Şu hasta gibi olan dediydim ya, bu da biraz daha iyi. Bak hasta değil, hemen geldi teyzesi mama yiyor. Ama işte benim o dediğim erkek kedimiz yok. Sen de gel, niye oradan da öyle bakıyorsun, gel. Gel korkma gel. Gel sen de ye oğlum gel. Bak bak kaçıyor bak. Ey Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Afiyet olsun paşalarıma. Afiyet olsun yavrularıma. Şimdi bacılarım gördüğünüz üzere biz yine havuza geldik. Bizim bugün yani Perşembe günü saat 10.30'da havuzumuz vardı. Şimdi akşam köpeği falan doyurduk, eve girdik. Hatta biraz görümcemde oturduk, çay falan içtik. Ondan sonra eve geldik. Ben dedim ki Abdullah, geçen ip almıştım ya. Ona dedim bir başlayayım Abdullah dedim, yeleğe dedim. Hem dedim anlatımını yapayım yavaş yavaş ona başlayayım. Hem de dedim yeleği öreyim. Sen ben hiç elime örgü yani örmeye başladıysam örgü bir aldım elime. Kekeledim, görüyor musun? Kafamı toparlayamıyorum. Bak. Bu kadar ördüm. Saat tam 3 müydü neydi? Bak bu kadar saat 3'e kadar bunu ördüm. Ondan sonra sen uyku tutmaz. O yana dönüyorum, bu yana dönüyorum. Yok. Böyle sanki size doluyor mu böyle arada bazen bilmiyorum. Sanki hani şey değil de damarlarımda böyle kan değil de kaynar su geziyor gibi sanki. Özellikle de bu kolum, bu sağ kolum niye bilmiyorum. Uzun zamandan beri var bende bu. Özellikle bu sağ kolumda böyle sanki kaynar su geziyor. O kadar ağrıyor kolum. Kolum ağrıdı, ondan uyuyamadım. Sonra böyle sıcaktan uyuyamadım.
Ta uyuduğumda ezan okunmuştu. Ezan okunduktan sonra da kaçta uyuduğumu bilmiyorum. Hatta Abdullah akşam yatarken dedim bak özellikle sabah beni muhakkak uyandır dedim. O da beni geç yattı diye gene kaldırmamış. Sonra aradı işte. Hatun dedi uyuyor musun dedi. Uyuyorum dedim. Saat 10'a 10 var. <gasps> 10.30'da havuz var. Havuza da 10 dakika geç kaldık ama nasıl havuza geldiğimden haberim yok inan ki. Kafam hala böyle sepet gibi, bak yüzüm gözüm de şiş gördüğün gibi. 10 dakika falan rotarlı geldik havuza ama şükür Allah'ıma gene geldik yani yetiştirdim. Çünkü 2 gün getiremedim. Nevzat'ımı bırakamadım. İşte ameliyat dolayısıyla. Ondan sonra ama bugün yetiştirdim. Şnorkelini de aldı. Bugün bakayım şnorkele neler yapacak ama şey çıkamıyoruz. Tribüne çıkamıyoruz yukarı. Bugün bilmiyorum başka herhalde ya erkek şeysi var ya bayan seansı var bilmiyorum. O yüzden çıkamıyoruz yukarı ama olsun. Çıkınca bana şeyleri gelişmeleri anlatır. Ben şimdi şeye gideceğim, pazara gideceğim. Şurada dedim bir soluklanayım, nefes alayım. Su aldım şeyden, büfeden. Bir soluklanayım dedim. Bacılarıma bir veda edin. Artık bugün o çektiklerimi de yarın izlersin Allah'ın izniyle. Böyle oldu vallahi bacım. Yani aslında şu kafayla var ya, çünkü kafam sepet gibi. 2,5 saat ya da 2 saat uykuyla kalktım. Kafam sepet gibi, aslında diyorum pazara da hiç girmeyeyim. Çünkü gerçekten kafamı toplayıp pazarda yürüyebileceğimi zannetmiyorum. Bir de yorgunluk da var. Kaç günün yorgunluğu var. İşte hastanedir bilmem nedir. Ondan sonra bakalım <laughs> eğer ama gezerim ya, herhalde gezerim. Bir şey olmaz, ölecek değiliz ya, Allah korusun. Yarın izlersin artık gelişmeleri sen. Ben bugünlük burada veda edeyim. Bu arada dediğim gibi masa bir geldi bir gitti. Ama dediğim gibi Abdullah da bize biraz böyle ufağını yapacak. Çünkü benim salon biraz böyle dar olduğundan olmadı yani uymadı. Nasip artık bir dahakine. Hadi görüşürüz canım. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Yarın inşallah yine dediğim gibi bu saatlerde görüşmek üzere diyeyim. Allah'a emanet ol. Benden bugünlük bu kadar.